Merhaba, ben Mine Ekinci, KODA Köy Okulları Değişim Ağı Derneği'nin kurucusu ve genel koordinatörüyüm. Size biraz KODA nasıl kuruldu hikayesinden bahsetmek istiyorum. Benim kendi hikayemle de çok ilişkili bir hikaye zaten. Ben Yalovalıyım. Kendim de köyde büyüdüm diyebilirim. Aslında 99'da Marmara depremi olduktan sonra şehirden babaannemin köyüne taşındık. İşte kendi ailem hala Yalova'da bir köyde yaşıyorlar. Ben de iyi bir öğrenciydim. İşte liseden itibaren aslında İstanbul'daydım ama bir yandan işte hafta sonları hep köye gidip gelmeye devam ediyordum ve çok erken yaşta sivil toplumla tanıştım. İlk işte kent konseyleri, gençlik meclislerinde, sonra TEMA ve benzeri birçok farklı sivil toplum kuruluşuyla yollarım kesişti. Zaten çok küçük yaştan beri hep toplumsal adalete dair bir şeyler yapmak istedim. Küçükken bunun yolunun siyasetten geçtiğini düşünüyordum. Boğaziçi Üniversitesi Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler mezunuyum. Burada daha sonra okurken aslında siyasetten ziyade böyle bireysel dönüşüm ve toplumun dönüşümü arasındaki ilişki böyle gitgide daha çok kafamı kurcalamaya başladı. Zaten sivil toplum alanında da aktif çalıştığım için böyle dikkatim oraya yönelmeye başladı ve bununla beraber eğitim politikaları konusuyla ilgilenmeye başladım. Lisans sonrasında bir süre çalıştıktan sonra da yüksek lisansımı uluslararası eğitim politikaları alanında yaptım Harvard Üniversitesi'nde. Orada çalışmaya başlamadan önce de zaten köy okulları meselesini düşünmeye ve çalışmaya başlamıştım kendi kendime. Oraya gittiğim süreçte de bütün bu çalışmalar biraz daha hız kazanmış oldu. Biraz daha profesyonelleşmeye başladı. Ve tüm o araştırma sürecinde tanıştığım öğretmenlerle ve gönüllü kişilerle KODA'yı kurmaya karar verdik. Aslında KODA öncesinde benim yüksek lisansta bir sosyal girişimcilik dersinde yazdığım bir projeydi. Sonra o projeyi biraz fazla ciddiye alıp heyecanla hemen Türkiye'ye döndüm ve bir şeyler yapmaya başladım. En başta bu hemen bir şey kurmak gibi olmadı. İşte köylere gitmek, öğretmenlerle buluşmak, öğretmenlerin evinde kalmak, onlarla beraber okullara gitmek, aile ziyaretleri yapmak şeklindeydi. Sonra bir noktada bunu daha sistemli bir şekilde yapabiliriz diye düşünerek derneği kurduk. Bütün yaptığımız çalışmaları biraz daha projelendirmeyi, sistematik hale getirmeye başladık ve sonra KODA adım adım büyüdü ve bugünlere geldi.